Burada herkese iki yüz metrekare. Burayı da çok güzel. Evet.
Şu şeyler falan siz yaptınız.
Hepsi güzel. Biraz şey. Yıkayalım.
Vereyim mi yine domates?
Abi şunu buyurun.
Arabada.
Ver ver yesinler.
Vallahi maşallah var. Taş gibi şeyler. Domates.
Bak şunu.
Benim de çıktı ya.
Kesebiliriz yani.
Böyle bir şey.
Keseyim mi?
Sayın Milletvekilim, Sayın Meram Belediye Başkanım, Başkan Yardımcım, değerli müdürlerim, değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz.
doksan bir bin metrekarelik alanda inşa ettiğimiz kamelyasına, perdesine, mescidine, lavabosuna, çocuk oyun gruplarına varıncaya kadar her bir detayı düşünülmüş olan bu alanda daha ileriki zamanlarda da farklı çalışmaları yapmak suretiyle burayı bir merkez haline, insanlarımızın hafta sonlarını, hafta içini değerlendirebilecekleri bir merkez haline getirmeye gayret ediyoruz. Değerli dostlar, burası doksan bir bin metrekarelik bu alan Karahüyük Mahallesi sınırları içerisinde ve yaklaşık iki buçuk yıl öncesine kadar tavuk çiftliği olarak kullanılan ve belediyemizin müstecirinin işlettiği bir mekandı. Etrafı tamamen çakıllarla, taşlarla ve bakımsız bir şekilde duran pejmurde bir alandı. Geldiğimizde bu arkadaşımızı kira sözleşmesini kendisinin de isteğiyle iki taraflı olarak feshettikten sonra buradaki toprağın verimli olması ve Meram'da da hobi bahçesi ihtiyacı hissedildiğinden dolayı bu alanı değerlendirelim düşüncesiyle hobi bahçesi yapalım dedik ve peyzaj mimarı arkadaşlarımızın çizimiyle üç yüz beş tane kamelyayı buraya sığdırmış olduk. Daha sonrasında yolları belirlerken, sokakların isimlerini belirlerken mümkün olduğunca çiçek isimlerini, ağaç isimlerini hem bunları da çocuklarımızın hafızasına kazımak için Meram'da yetişen işte çınardı, sedirdi, bu tür ağaçların isimlerini mümkün olduğunca sokak isimleri, cadde isimleri olarak koymaya çalıştık. Burada her bir vatandaşımıza, her bir hemşerimize iki yüz metrekarelik bir alanda ekip dikme imkanı sağlarken yüzde onluk bir kısmını da engelli kardeşlerimize, engelli vatandaşlarımıza ayırdık ve yüzde onluk kısmı da ayrı bir kurayla yaklaşık otuz civarında kardeşimize de ayrı kamelyaları bu şekilde tahsis etmiş olduk.
Bir ay Ramazan'da ara verdik dedi belediye başkanımız ama bir ay aslında ara verilmedi. Bir ay boyunca Ramazan'da da birçok etkinlikte beraberdik. Belki bu biraz basının önünde gerçekleşmedi. Vatandaşlarla iç içe yapıldı. Ee, çok güzel günler ve güzel akşamlar geçirdik biz Meram Belediye'mizin yapmış olduğu programlarda. Öncelikle teşekkür ediyorum. Özellikle o ev ziyaretleri çok çok önemliydi ve orada çok güzel şeyler yaşandı.
Negatif bir enerji yükleniyoruz şehrin içerisinde ve bu enerjiyle inanın hastalık üzerimizden hiç gitmiyor. Buralar onların pozitife dönüştüğü yerler ve önemli. Toprakla uğraşmak, doğayla uğraşmak o iki gün beni çok rahatlattı. İnşallah buralar artar, bu mekanlar artar ki o negatif enerjiyi, stresi atacağımız mekanlar çoğalır. Nefes alacağımız yerler çok değerli.
Az önce birkaç tane bahçeyi gezdik. Gerçekten çok güzel. Başkanımıza sordum ne kadar diye bu alan. doksan bir bin metrekare yanlış hatırlamıyorsam ve hiç de boş yer kalmamış. Bu çok güzel bir şey. En azından insanımızın böyle bir ortamda rahatlaması, Serpil Hanım'ın dediği gibi pozitif enerjiyle olması çok iyi bir şey. Ve gezdiğim yerlerde gördüm ki bir karışı bile boş kalmamış. Hobi bahçelerinin iki yüz metrekarelik yerin her tarafını doldurmuş. Bu çok güzel bir şey. Aslında ülkemizin de böyle olması lazım. Yani bir karış yerin boş kalmaması lazım. Çünkü buradaki üretilen şeyler aslında sadece sizin karınıza, sizin menfaatinize değil, ülkeye de katma değer yaratıyor. Çünkü bu ürün burada kullanılıyor. Artık üründe ihracat yapılıyor. Son zamanlarda biliyorsunuz tarımsal üretimde Türkiye on birinci sıradan yedinci sıraya kadar geldi. Bunu daha da artırmamız lazım. Yani ikinci, üçüncü sıralara kadar e, gelmemiz lazım ki e, kriz döneminde e, ziraat çok önemlidir. Tarımsal üretim çok önemlidir. Ve pazarlama diye bir sorunu olmayan bir üründür. Kriz dönemlerinde diğer ürünlerin pazarlaması zordur ama gıdanın e, pazarlaması e, krizden etkilenmez.
Lütfi Doğan. İkinci en güzel bahçe yüz yedi nolu bahçenin sahibi Vahit Durun ve şimdi hediyesini alan bahçe sahibimiz de birinci en güzel bahçenin sahibi de yüz bir numaralı bahçenin sahibi.
Oturma, yatma, kalkma, otur, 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 kalkma. Çaktırma. Kendisi Balık Ayhan'ın yakından akrabası, değil mi? Lonsa'yı bilen var mı? Kim güzel söylüyor?